Evet. Bu makinamız Mardin Kızıltepe'den bakıma geldi. Hem aküyle hem elektrikle çalışabilen seyyar makinamız. Bisikletin arkasında bile canlı canlı pamuk şeker yapabileceğiniz makina. Evet, bir deneyelim, hazır mı? Geç kalmamak namına. Az bir şey tüpün altını açabiliriz. Az bir şey açabiliriz şöyle. Heh. Evet. Hazır değil. Evet, sıkıntı yok inşallah. Evet, taşan pamuk şeker makineleri. Şu yandaki makine de Karamanlı abimin makinesi. Ona da bakım yapıldı. O da yarın herhalde gelir inşallah. Bugün aramadı. Evet, taşan makine aynı gün çözüyor. Bu makine gece 4'ü 45 geçe falan geldi. 4'ü 45'te geldi. Gece geldi. Evet, adam otobüs ona göre denk geliyor. Ne diyelim yani otobüste gönderiyor. Yapılması için bakıma gönderiyor. Ona göre denk geliyor. Evet. Şöyle. Bir tane leğen şey yapalım da bunun içine atalım inşallah. Şöyle kazan. Evet. Şöyle şunun içine atalım. Komşulara verelim poşetleri inşallah. Evet. Gayet sessiz bir makinamız. Çalıştığını zor anlarsın. O kadar sessiz elhamdülillah. Evet, şöyle koyalım. Hem 12 volt aküyle çalışır, hem 220 elektrikle çalışır. Hem 110 volt elektrikle de çalışabilir. Amerika vesaire gibi ülkelerde 110 volt var. Biz onlara sattık. Amerika'ya bu makinelerden gönderdik. 110 voltta çalışıyor. İsmi 110 volt diyen de var, 120 diyen de var. Türkiye'de de öyle. 220, 230, 240 diye geçiyor. Evet. Aslında ismi 240'tır. 220 elektriğin gerçek ismi 240'tır. Evet. Elektrik güçlüyken 240 volta yakın gelir. Güçsüzken 209'lara kadar, 210'lara kadar şehrin elektriğinin indiğini görüyoruz. Önemli değil. Yeri gelmişken söyledim yani. Bu makinamız hem 12 voltla hem 220 voltla hem de 110 voltla çalışabilir. Evet. Evet. Şöyle.
Şeker biraz azaldı. Birazdan kapatacağız zaten. Mükemmel, sessiz ve balanssız. Mardin Kızıltepeli abim. Evet. Son şekerimiz, kapatalım inşallah. Evet. Evet. Şöyle. Tamam. Evet, malımız hayırlı vesile olsun İnşallah.